Okey tamam, başlattık.
Kafana çalışırsak ne yapacaksın?
Kanka kafa vurmuyorum.
Sen vurmuyorsun, biz senin kafana vurursak.
Kafayı vurursanız kameranın parasını ödersiniz. Ne yapayım? Bugün Eren'im dışarıda.
Niye kamera var?
Bugün gol atarsam kalp yapıp sana koşacağım.
Kafasında kamera var abi.
Koş. Kabuklu yemiş atmayın bana ne olur.
<laughs>
Bak after'a gitmedim, maça geldim ha.
Büyük adamsın. Bu adam partici, partici bir adam.
Eyvallah. Değil oğlum.
Hem de parti.
Bu adam senin için geldi. Sen bu adamın peynir helvasını yeme.
Çöpe atmıyorsun.
Ha, ahlaksız.
Bu da Fenerbahçe diyor ki, ne diyor?
Çok iyiydi ama peynir helvası ya.
Ha ne diyor? Amasya'dan getirmiş diyor.
Amasya'dan getirdin.
Gelin.
Çanakkale'den getirdi la.
O da onu biliyor.
Amasya'dan getirdi oğlum.
Hayır oğlum hayır. Elma getirdim.
Hayır, birbirinizden haberiniz yok.
Öpüyorum seni.
Adamın
Öpüyorum seni şeker abim.
nereden getirdiğini bile bilmiyor.
Ozan. Kimdenim ben?
Biz orada mıyız?
Peki ben neden beyazım? Herkes renkli. Bana beyaz giydirdin zorla. Abi merhaba.
He, he biliyorum.
Hatırladın mı beni?
Sen.
Bir rakip olmuştuk.
He oynadık. Ne yapıyorsun?
Forma çok iyiymiş abi ha.
Bu kimin biliyor musun?
Kimin yazıyor mu bir şey? sekiz kimin?
Celil'in forması bu. Sen ama bilmezsin. Samsunspor'da oynadı Celil.
Adana'da oynadı, Galatasaray'da oynadı.
O Celil mi?
Kısa boylu, sarışın gibi.
Kısa öldü de. O mu acaba? Samsun'daki Celil. Galatasaray'da oynamış olabilir Adana'da. Adana'da olabilir de.
Sanki.
Hoş geldin, hatırladım.
Hoş bulduk kankam, nasılsın?
Meşhur YouTuber'ımız.
<laughs>
İyi kankam, sen ne yapıyorsun?
Kral Deniz ben. Kanka Deniz ben.
Nasıl oynuyor?
Ben nerede?
Ben soldayım. Solda.
Sol açık mı oynayacaksın?
Değişmedi. Oynarız sol.
A- açıksan ben sağda oynayayım. Sağ açıkta oynayayım.
İlk başta geride oynayayım. Çok yemeyeyim.
O zaman tamam. Ben normalde önde oynuyorum. Sağ sol fark etmez.
Benim tendon az daha kopuyordu da. O yüzden biraz şey yap.
Vallahi geçmiş olsun ya. Tamam, çok şey yapma.
Sol.
Sen ne? Senin yaşın kaç? Sen nereden biliyorsun Celil'i? Bilmen lazım da sen.
Abi yirmi iki de hatırlıyorum sanki.
Yok lan hatırlamam. Yani <laughs> Adana'da oynadı herhalde de.
Arkadaşlar merhaba. Yine bir halı sahadayız. Neden halı sahadayız? Çünkü terapideyiz yani. Burası bizim mekanımız. Halı saha ikinci ev gibi bir şey benim için. O yüzden buradayız yani. O zaman bana dedi ki beyaz giy kanka, biz siyah giyeceğiz. Bizim takımın hali, bizim şey gibi giymişiz, mülteci kampı gibi. Ozan yüzünden şunun. Ben beyaz giydim ama. Üstüme de kahve dökmüşüm. Arada bana pas at. Video çıksın. Vur gitsin. Yapma be. Çok beleş yedik ya. Abi arkandayım. Bitir. Bravo bravo, çok güzel atak olsun. Olsun hadi. Ya. Bizim olur, bizim olur. Hayır. Ya Allah Allah.
Bravo abi. Bir daha. Kime? Geldim. Bravo kale. Dokun. Kanka be. Bizim. Sen de sen de sen de önüne bak. Al onu. Bas bizim hadi. Bitir. Çok güzel. Mükemmel. Bravo, çok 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 iyi. Helal olsun. Hadi. Çok iyi hadi. Ben de ben de ben de ben de.
Çok iyi. Hocam yap onu. Hocam. Hocam dışarı, en dışarı. Hop şu.
Ah.
Hadi oğlum. Geliyor arkada.
Varım solda. Bravo hadi. Hadi bravo. Geldi. Orta. Orta.
Kanka bir şeyin var mı? Adam boşluğuna geldi.
Rami sen yoruldun zaten, o yüzden yatıyorsun. Kalk amına, bir şey yok. Hadi kalk, bir şey yok hadi.
Vallahi. Zemin çok kötü ya.
Çok yedik ya, Allah'a çok yedik.
Çok yedim ya. Çok yedim ya. Yo yo çok yedim. Testo çok yedim.
Gel. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Aferin.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Oyna Gökhan, oyna, bekleme. La bir sus la abi, la sus la Allah aşkına ya. Her şeye bağırıyorsun amına. Çok iyi. Barcelona mı be? Abi pas, hatalı pas mı yaptım ben? Ya adam yanında oğlum. Önüne top atıyorum, tutamıyorum.
He? Ne oldu lan? Sıkıldın mı?
Yer yok mu sende?
Ne demek sıkıldım oğlum, prenses misin sen?
Ne alaka?
<laughs> Arkadan sıkılır mı lan?
Dokun. Dokun oğlum. Adamsın be. Aferin. Ben de. Geldi. Bravo. Gözlerim görmek istemedi bu golü ya. Soldayım. Helal. Ben de. Senin yat. Kaçtım. Hadi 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 çok iyi. Hadi beyler güzel.
Abi boş kale bak size yazar bu. Yazsın abi atalım.
Bir daha. Ananı s**eyim ya. Hele. Ah be. Gel. Çok güzel pas. Çok güzel pas. Bir daha. Ah. Atla. Atla atla. Bir daha.
Hiç vurmadım la sana.
Topu vurdum.
Beşik attım, onun acısı varsa. Ne yaptım boncuk gözüm?
Ne yaptın boncuk gözlüm?
üç dört farklı yendik de ben bir yapmadım la. Öyle yanlışlıkla kazandım yani ben. Kanka eline sağlık hadi.
Parayı sana verdim, arabadan aldım. Ozan!
Kanka ayağına sağlık.
Eyvallah.
Yorulduk. Kanka ayağına sağlık. Kanka ayağına sağlık.
Adamımızı
Kramponları kes. Adam maça gelmek için yeni krampon almış. Bir de beyaz almış kramponu.
Yok be, çok önemli değil. iki üç defa giyecektim zaten.
Bir daha giymem diyorsun yani. Düğünlerde giyersin lan.
After'dan geldi zaten buraya.
Ne after'mış? Gel gidelim şimdi ama.
Götüreyim sizi.
Düğün after'ı. Düğün after'ı sarmaz. Ne? Serdar Ortaç çalıyordur. Alkollü mü?
Her şey vardı.
Biz alkol kullanmıyoruz ki. Biz Yeşilaycıyız.
Helal. Manevra yapayım sana. Ben ilk yardımcıyım.
Aa, sınav aldın mı?
Aldım.
Geçtin mi?
Tabii ki.
Artık ölebiliriz. Kutuya kalmadı.
Aa, Ozan bu adama bir kokoreç ısmarla.
Tamam.
Hadi gidelim şimdi.
Canı sağ olsun.
Yalandan deme canını sağ olsun. Kanka ayağına sağlık.
Kankam kusura bakma ya.
Niye?
Ya öyle atıyoruz atmıyoruz veriyoruz.
Ya olur maç maç ya olur. Kanka ayağına sağlık. Olsun maç yapacak bir şey yok olur.
Getirdin mi?
Getir ne kadardı?
Kanka yüz kırk beş versen yeter.
Tamam.
Tam çıkıyor.
Tamam. Var var dur. Bir de telefona bakalım. Sana ne mesajlar geliyordur şimdi. Evet, gelen mesajlar. Instagram hesabımızda beğenen olmuş. Eren kankam maçta olmama rağmen bana Reels göndermiş. Bir de komutanım aramış. Mete komutanım, asker komutanım. Selamlar olsun Mete'ye.
yüz kırk beş çarpı üç yap la, beynim durdu.
Ben de matematik.
dört yüz otuz beş.
dört yüz otuz beş vererek yeter.
Oğlum üç yüz otuz üç yüz otuz beş a**ına koyayım.
Yo, Eren doğru söylüyor.
Nasıl ya?
Kardeşim,
Eren doğru söylüyor ha.
Abi kadın doğru söylüyor.
sekiz yüz erkekler.
yüz elli çarpı üç yapsam eder.
yüz otuz beş.
Bu beyni durduramıyorum İsmet.
Ben diyor bu kafayı durduramıyorum.
Bana ilk yardım lazım. Bir bayılayım.
Ne suni teneffüs mü?
Yok.
Onu zaten
Nasıl artı kırk beş şakası?
Senin teneffüs yapacaksan beni şurada bir atın oraya.
<laughs> Herkes içinde olmaz diyor yani.
Eren kurtarmasın abi.
Umumi.
Eren kurtar.
Nasıl yani?
Belki bilen bir hanımefendi falan var.
Seni beğendi herhalde.
Milletin arabasını bikinili kızlar yıkıyor. <laughs> Bizimkisi türbanlı
Bizimkisi türbanlı erkek.
Milletin arabasını bikinili kızlar yıkıyor, bizimkini türbanlı erkek yıkıyor.
Sigara yok, alkol yok, uyuşturucu yok.
He.
Sen tam Yeşilay ya.
Kanka öyleyse sen olmaz yani.
Bozulmamız mı lazım yoksa?
Yo. Biz de içmiyoruz.
Belki düzgün sevmiyoruz.
Yeter artık şu şakayı bırak.
Evet.
Çok mu düzgünüz beyler?
Ne alaka? Niye edebiyat yapıyorsun sen şu an?
Çok düzgünüz ya.
Bu trip niye geldi?
Çok düzgünüz arkadaşlar.
Instagram Arda Turan Edit mi izliyorsun benim gibi?
Ya son bir aydır biraz uyku sıkıntısı çekiyorum. Geceleri rahat uyuyamıyorum yani, neden bilmiyorum.
Çok düzgünüz. Biraz bozulmamız lazım. Beni bozun hadi.
Bizim tercihimiz kadınlardan.
Ankara'da hiç var mı beyler?
<laughs> Niye böyle bir düşünce?
Sabah, sabah üniversite sınavına girdim ya.
Sabah öğlen sınava mı girdin?
Sen üniversite
Üniversite sınavına girdim.
Sabah. Bu Allah Allah niye?
nasıl geçti?
Kolaydı lan. Beş.
Kolay mıydı?
Türkçe zaten full paragraf. Kitap okuyan geçer.
Tamam.
Matematikte zaten ya üç, üç artı iki gibi bir şeyler sormuşlar. Ya mantık sorusu da bence.
Sana var ya yorumlarda sövecekler ha.
Tercih yapacaksın mı?
Niye lan?
Millet zorlanmış ama ne?
Bana ne?
Tercih yapacaksın mı?
Sizin sıranızı bu adam çalıyor.
Yapacağım da zaten.
Rahmican Albayır.
Be, benim arkadaş dedi ki
Bu adam bulun.
Ne ne tercih yapacaksın?
ya bir optisyenlik falan okuyasım var ya.
Ya ne optisyen ya?
Ne?
Optisyenlik.
Optisyenlik yapıyor.
İşte para yok aga.
Gözlüktür abi. Abi sen de akıyorsun bir kere, nasıl para yok?
Boş ver. Abi dükkan açmak için
Yani bu adam seni zengin mi edecek? üç yılda bir gözlük değiştiriyor.
Evet.
Sen bu adam parasıyla mı geçineceksin?
Allah Allah. Optisyenlik
Haftada da gidemedin la.
bir şey yapmayacaktım ki.
bozulmamız mı lazım?
Bozulmamız lazım. Çok düzgünüz be abi.
O zaman bu bu hizalarını ne yapacağız da boş kalelerden dağlara taşlara vuruyor.
Çekim yapıyor diye bizi trollemeye çalışıyor. Ananı avradını. Ben ben
Bugün iyiydi la. Bugün evde çıkartmadı bana.
Dışarı vurdum oğlum bir tane.
Geçen maç...
Oğlum şurada boş kaleye dışarı vurdum.
Ya bir tane kanka de, geçen maç senin üzerinden video çıkarttık ama bu maç bir şey çıkmadı.
Bir de yalandan yerlere yat.
Adam after kaçırdı sizin yüzünüzden. Nasıl adamsınız ama.
Bozulmamız lazım.
Hadi gidiyoruz mu? After varmış. Düğün after'ı.
Kimin la?
Serdar Ortaç çalıyormuş.
Kimin diyorsun lan?
Arkadaşın.
Amcanın arkadaşı evlenmiş. Adamın arkadaşı evleniyor, adam maça geliyor senin için. Öyle bir olay sizde Allah.
Hadi dağılak o zaman. Biz after'a gidiyoruz. Gelen gelsin. Gitmiyoruz mu?
Ne yaptın oğlum? Bitmiş, bit sonuna geçtim.
After. Çaylı vodkalı kokteyl şekli.
Rahmi aşağılar
Ben daha gelmiyorum.
Kankam görüşürüz.
A Q ya.
Kavga ettiler abi kardeş ya.
Kanka görüşürüz. Kankam iyi akşamlar, görüşürüz.
Eyvallah, memnun oldum.
Hadi dikkat et. Sana aldanırım can. Ay after'da açalım. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Abi bu adamın
Şimdi araba sohbetlerine geldik. yedi yüz abone olduk arkadaşlar bu arada. Artık dışarı çıkarken şapka ve gözlük takıyorum beni tanımayın diye.
motorcu uçurayım mı G T A'daki gibi? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Beyler harbi bak iki buçuk izlenmiş son video. La oğlum niye beğenmiyorsunuz? elli dokuz beğeni var, dalga mı geçiyorsunuz adamla ya? Ne diyorsun? elli dokuz beğeni var, iki buçuk izlenme. Ben de ben de izlediğim videoların beğenmeyi unutuyorum ama siz beğenin. Bu unutulacak bir kanal değil. İleride değerlenir buralar.
Bas abi bas.
Aile mi?
Bas abi bas abi bas abi bas. Bas gidek abi.
Hadi kapatak, çok boş konuştuk. yüzde dört kaldı şarjım. Beyler görüşürüz. Abone olun, beğenin. Bak buralar değerlenecek bence.
Bence
Öpüyorum hepinizi. Sen de öp. Hadi bay bay.